Merhabalar.
Arkadaşlar.
Mina Seryal ve Dora Evren bugün pikniğe geldiler. Çok güzel bir çayımız var.
Geçen arkadaşlar zaten şuraya
Nereye anneciğim?
şuraya bak.
Evet haydi gel biraz ileriye gidelim mi? Gelin.
Hayır. Bir kere oraya göstereyim arkadaşlar. Size gelin bir.
Mina sakın suya girmeyin. Hayır Mina Seryal. Anneciğim gel. Bak kardeşin de arkandan geldi lütfen. Mina Seryal. Anneciğim ıslandı kardeşinin ayakları ya. Niye düşünmüyorsun sen kardeşini? Mina kardeşini tut anneciğim, düşecek. Tut kardeşini tut, düşmesin.
Gelin.
Dora Evren çık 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 çık.
Olur.
Bak nasıl kuruyacak şimdi ayaklarınız.
Gel şimdi öteki tarafa gel.
Hadi gelin buraya. Size yetişemiyorum ama beni bekleyin. Dora, Mina beni bekleyin annem. Ne oldu Dora Evren? Ne gösteriyorsun? Evet, bank varmış orada. Orada oturup yemek yiyorlar değil mi anneciğim? Aman Allah'ım yine suya giriyorlar ya. Mina! Dora! Yapmayın annem, düşersiniz suyun içine. Ben size yapmayın dedikçe daha tatlı geliyor değil mi?
Yerden
Yaramazlar sizi, nasıl da eğleniyorsunuz.
olan şuraya
Bak bak nasıl yere basıyor, nasıl yere basıyor. Koşmayın artık, yetişemiyorum size, beni bekleyin Mina. Biraz yavaş anneciğim. Yetişemiyorum, durun Mina Seryal. Mina oradan dikkatli geç. Dora sen geçme, bekle. Hayır Dora Evren sen geçme anneciğim, bekle orada. Aferin annem sen geçme. Şimdi abla bakıp geri gelecek. Aferin kızıma, anneciğim dikkat et.
Arkadaşlar en güzel yer burası.
Mina hadi artık anneciğim gel.
Wow. Ay kızım ben nasıl tırmanacağım? Gel. Ay ben
Anneciğim ağaç kökleri var. Dikkat edin ayaklarınıza takılmasın. Dikkatli yürüyün burada.
İn aşağıya. Ay. Arkadaşlar en güzel yer neresi biliyor musun? Bakın. Hem
Çok güzel değil mi?
arkadaşlar.
Galiba Mina Seryal en çok burayı beğendi. Sanki böyle balkondan bakınca havuz varmış gibi gözüküyor ya, ondan etkilendi.
Babaya bir. Babaya bak. Ah, oh, seni geçtim. Arkadaşlar gel.
Ağaç köklerini gördünüz mü Mina dışarıya çıkmış. Bunlar ağaç kökü anneciğim, düşersin. Gel düşersin kızım.
Elimi tutun.
Elimi tut anneciğim, düşme. Mina nereye gittin sen?
Bakın.
Gel kızım. Dora Evren ne yap? Anneciğim düşersin. Bak ağaç kökleri var, ayaklarına takılır. Aa. Dora Evren burada neler var Dora Evren? Aman Allah'ım, bir sürü minnak minnak köpek yavruları var. Küçücük. Bir sürü köpek var burada.
Anne şimdi
Hadi gidelim, yürü. Hadi anneciğim, evet. Ay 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 küçücük. Küçücük köpek.
köpekler.
Köpek mi geldi yanına? Hadi korkmaya gerek yok, onlar minnacık ama. Hadi bakalım. Mina onlar çok küçük annem, dokunma gel. Korktunuz mu? Gel.
Ben Arkadaşlar köpeğin kaçışına bakın. Gelin.
Mina hadi gel artık anneciğim, gidelim.
Kulenden gel. Arkadaşlar.
Hadi köprüden geçelim.
Bir büyük havuz.
Evet. Hadi tahta köprümüzden geçelim.
Ben korkuyorum biraz.
Anneciğim hadi Dora Evren. Elimi tut, elimi tut anne.
Hadi.
Hadi Mina Seryal. Mina Seryal hadi anneciğim. Dora da geçti. Hadi bakalım. Arkadaşlarınıza görüşürüz yapın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Kalpler yollayın.